Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, adı Yogbox. Bilenler bilir. Ee, bu da modlu Minecraft gibi ol- olacak. Ee, nasıl yani? Başlangıç olacak. Sonra ben sıkıldığım zaman bitireceğim. Oynuyoruz. Hemen C D gözünün önünde yap- yaptım arkadaşlar. Eray, senin söylediğin rakamlar gitti lan. Neyse, sall rastgele bir şey sallayayım.
Zaten ben hepsini üç bir üç bir diye söyledim.
Evet, kafadan salladım yine bir seed. Tamamen salladım. Done. Create new world. Hadi bakalım. İnşallah uzun sürmez. Uzun sürerse videoyu durdurmak zorunda kalırım. Tamam. Aa, bunu sürekli yapmaz, yapmam inşallah. Yanlışlıkla yanlış bir şey yaptım. Neyse. Video trolleyecek bir şey yaptım. Eray ee, bu videoda konuşmaya karar verdi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hiç konuşmuyordu. Bir videoda ara sıra sohbetler yaratacak. Değil mi Eray? Ben öyle mal mal tek başıma konuşmayacağım. Saçmalamayacağım. Aynı senin olmadığın videolarda saçmaladığım gibi saçmalamayacağım. Aslında öyle bir karar vermedim. Ben şu an tamamen salladım kafamdan. Ama artık vermek zorunda. Ben yine videolarda mal mal tek başıma konuşmayayım diye Eray'ı alıyorum yanıma. Eray hiç konuşmuyor. Bak yine konuşmuyor gördüğünüz gibi. Kola bitti. Lanet olsun. Eray. Eraysız bir saniye bile geçmediği için videoyu durdurdum. Şimdi geri geldik. Hala saving chunk diyor. Ben şu chunkları yükleyeyim, geri geleyim. Chunklar yüklendi ve biz geri geldik. üç kalbimiz var. Çok mutluyum. Yogbox'un bu oyunu hiç sevmiyorum. üç kalple başlıyorum. Bir dakika. Oyun kastı. Tabii şu an daha ayarları yapmadığım için hemen ayarlar. Hemen ayarlar hem de. Hızlı hızlı seri seri options. Ee, ben ayarları ay- ayarlayıp geri geleyim çünkü bilgisayar şimdi çok pis kasacak. Evet, dehşet kasmayla birlikte geri geldik. Oo, fena kasıyor yalnız. Yakınımızda köy var mı ona bakmaya çalışıyorum da. Şu press E diyor. Ona basalım. Basmışken şu kıyafetlerimizi giyinelim diyecektim de. Ondan önce kapattım ben onu yanlışlıkla. Abi deriler ne kadar kötüymüş gözüküyormuş lan. Kötüymüş gözüküyormuş. Bizim şimdi ilk başta bizim yanımızda bir köy doğurtması lazım bunun. Köy nerede? Ya bir dakika arkadaşlar, ben şu ayarları düzgün yapamadım herhalde. Geliyorum hemen. Bir sürü bir şey yaptım. Şimdi geri geldim. Videodan önce bir gram kasmıyordu. Videoya girince tekrar kastı. Oy şu an bir o hareket edemiyor şu an oyun. Karakter hareket edemiyor. Neyse ben videoyu durdurayım, birkaç bir şey yapıp geri geleyim. No, video dura dura bir hal oldu. Bir saattir full, full videoyu durduruyorum. Şu an hareket edemiyorum ama. Dur, dur geliyorum hemen.
Tamam.
Geri geldik arkadaşlar. Aha yine hareket edemiyorum ya. Aha, neyse. Öküz gibi eşya topladım ben. Hareket edememe sebebini biliyorum.
Hareket edemememin sebebini biliyorum.
Hareket ede.
Mememin. Meme. Fesat. Video durdurup geri geleceğiz. Önce biraz Eray'a söylemem lazım çünkü çok büyük fesatlık yaptı. Geri geldik. Oldu mu bu sefer emin değilim. Aynen oldu. Güzeldi, tamam. Oyun şu an iyi takılmıyor gibi. Güzel. Ya ben videoyu durdurmayı F sekiz almıştım. F sekiz alınca da Minecraft'taki adam kafayı yiyor öyle sarhoş gibi geziyor ya, bilirsiniz. F sekizde miydi gerçi o hatırlamıyorum da. İnşallah fail vermemişimdir. O yüzden hep kafası böyle bunalık bunalık dönüyordu. Ara sıra takılmalar var ama onun haricinde hep iyi. Biraz demir buldum. Biraz değil, yirmi dört tane demir buldum böyle. Öküz gibi demir buldum. Ondan sonra şunlardan buldum. Bayağı odun bulmadım. Odun topladım bildiğin. Odun bulunmaz çünkü toplanır. Hiçbir yere de yerleşmedim vallahi, böyle gidiyorum. Ee, işte aa, odun kaza kaza kasa kasa gidiyorum. Henüz düzlük bir yerde bulamadım. Büyük ihtimalle game olabilir. Düzlük bir yer bulup oraya yerleşeceğiz. Çünkü hiç düzlük yer yok. Ya abi adamlar video çeker, bomboş alan çıkartar ama ağaç yok diye şikayet ederler. Benim her yerimde ağaç var Eray. Bak yine konuşmaya dalacağım ben ha şimdi.
Yani ağaç yok diye şikayet eden çok var. Ve, veya çok ağaç var diye şikayet eden var.
Mesela ben. Abi çok... Aha, sugarcane. Oley, town hall yapabileceğiz. Ya R'ye bastım, hani bilirsiniz şunu almayı. R'ye bastım. Yanlışlıkla bu kılıca tıkladım ya. Ya ben Big'ini istiyordum bunu. Kocaman vardı yani. Bunun Big Sword'u vardı. Ondan istiyorum ben ya. Of. Bir de annem odayı temizledi. Bir türlü video temizlemeye devam ediyor. Her an videoyu durdurabilirim. Bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım, hemen geliyorum. Aslında buradayım. Hani bir yere gitmedim. Okey. O bir şey daha öğrendim. Yeah, artık oraya uğraşıp sakla yapmayacağım. C T R L H'a tıklayınca, H derken H değil yani H'ye. Abi bazı insanlar H'nin kısaltımı olarak H diyor.
Hı?
Ya.
Kısaltılmış olarak H.
Evet mesela şu an oyun takıldı. Benim level atlamam gerekiyor. Ya on levelde mi atlıyorsun? Emin değilim. Of, oyun çok kötü takıldı, geri geleceğim. Geri geldik. Kubilay'ın çevrim içiyle belki birazdan Kubilay Skype'a gelebilir. Yani video durabilir o yüzden. Ama durdurmayabilirim de. Abi oyun yine takılmaya başladı bak. Az önce süper oynuyordum ben, ne oldu ya? Videoda değilken de süper oynuyorum. Oğlum hep sizin yüzünüzden var ya, bir şey söyleyeyim, hep sizin yüzünüzden. Bugün beş bölüm Yogbox çekip atasım var. Çünkü dün video atmadım. Ayıp oldu size. Ayıbın yollara kayıp. İnşallah Kubilay ararsa Eray'ı aray. Aray, ay, Eray, ay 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 oy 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 oy. Ne diyorum ben ya? Bak Eray yine konuşmuyor, ben saçmalamaya başladım beyler, görüyorsunuz değil mi? Hep Eray yüzüne. Eray'ı sövün. Ya da sövmeyin lan, yazık.
Bak hala o kadar laf ettim, adam hala konuşmuyor ya. Eray.
Ha.
Ha. Eray video çekiyor. Kendi sesinden şikayetçi. Bir tane video attıracağım Eray kendi çekip. Kendi çektiği zaman sesinden şikayetçi. Ben çekince sesi güzel. Bir tane video attıracağım Eray'a. O bakalım görelim. Be- beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? O on kişiye soruyorum bunu.
Yapmayacağım ki.
Eray bir tane video at. on tane like gelirse yok. Aynen on tane like gelirse şey yap. Ee, sen söyle ben diyeyim. Video çekmeye devam et. Olur mu? Eray tamam mı? Niye? Beyler yalnız giderken öküz gibi odun topladık ha. O builder'lar mı ne yiyorsa odunsuz odun yetmiyor desin, bak ağzına vururum onların. Nasıl vuruyorum hem de üf. Ay ya şu tahta bal tahta balta. Ya mobları kapattım bilerek. Bir tane böyle öküz gibi mob çıktı karşıma, çok tırstım. Belki görmüşsünüzdür, zombi. Altıma ediyordum. Çok az canımı bıraktı, ben de şey yaptım. Mobları şimdilik kapattım. Şöyle adam akıllı bir medeniyet kuralım. Hem böyle hile gibi olsun, kulelere saldıralım böyle şey game mode game... Ne oldu lan bana? Kafa gitti. Ee, oyun yine takıldı. Geldi takıldı geldi takıldı. Gel ta tamam. Güzelmiş. Abi şu an Minecraft'ta inanılmaz var. Kolamdan işte. Ere ben sana bir tane kola markası söylemiştim, hatırlıyor musun? Söyleme sakın.
Kola.
Ha, limon ferahlığı var demiştim hatta.
<laughs>
Hatırladın mı?
Limon ferahlığı olan bir marka biliyorum ben.
İşte çok güzel kanka onun tadı. İç bence.
Limonlu mu?
Yok limon ferahlığı. Ya bilmiyorum, üzerinde limon ferahlığı var yazıyor.
E tamam, limonlu kola.
Herhalde limon ferah, ferahlığından limonlu kolayı nereden çıkarttın? Limonlu kola mı olur lan?
<laughs> Var oğlum.
Abi bahset konuştuğumuz konuya bakar mısın? Limonlu kola. Bu evet.
Aynen.
Bölümün adı limonlu kola olacak.
Nokta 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 markasının limonlu kolası var. Bırak.
Bölümün adı bölümün adı limonlu kola. <laughs> Keşke Eray videolarda konuşsun, yalnız kalmayayım diye şey yapıyordum, hani saçmalamayayım videolarda tek başıma diye. Eray varken daha çok saçmaladık lan.
Oğlum limonlu kola içtim ben.
E ben de içiyorum şu an zaten.
Limonlu.
Beyler yetki, evet yetkili bir yer buldum. Tırsıyorum. Bir şey var mıdır acaba burada?
Annem şu an evi yıkıyor. Tekrar yapacak herhalde.
Evi yıkıyor.
Evet.
Hmm.
Abi aşağıda bir şey var mı? Beyler ben buraya waypoint atsam burada bir şey varsa bana söylerseniz olur mu? Çünkü ben yemiyor şimdi buraya inmeyi. Ha yok be ya, burada bir şey yok. Al.
Free moda geç, free mod.
Yaray şu an e, hem videodayım hem de e, bir üç iki mi ne? on bir üç iki. Of! E, bir üç ikide Kuzuni çalışmıyor. Beyler valla game mode'a gireceğim ama chat de açılmıyor anasını satayım. Game mode'a da giremiyorum. Böyle mal mal kaldık arkadaşlar.